Edemem. Aklım başımda değil ama deli değilim. İfade edemem şu an halimi. Aklım başımda değil ama deli değilim. Sanki bağlamışlar iki elimi. Çok zor durumdayım, iyi değilim. Sanki bağlamışlar iki elimi. Çok zor durumdayım, iyi değilim. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibi.
Ayıp olmasın diye evet diyeceksin sandım. O yüzden kurtarmak için girdim araya. Ya annem böyle arada can sıkıcı bir tip olabiliyor.
Annen can sıkıcı bir insansa neden benimle tanıştırıyorsun Aslan? Ben söyleyeyim sana gövde gösterisi yapmak için. Aranızdaki bir kavga sonucu oraya çağrıldığıma yemin edebilirim ama ispatlayamam.
Ya şimdi konuya bak burada.
Aslan, bir daha benim adıma cevap verme olur mu? Lütfen. Ben kendi cevaplarımı kendim verebilecek yaştayım çok şükür. Annenin doğum günü ne zaman?
on dokuz Kasım.
Ulan bir kere de şaşırtıyor ya.
En sevmediğim iş. Sıkılmazsın değil mi?
Yo yo lütfen buyurun.
Hülya Hanım merhabalar. Buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
Buyurun önce bir fotoğraf alalım. Buyurun. Evet. Buraya da bakabilir misiniz? Buyurun. Hülya Hanım çok şıksınız.
Harika görünüyorsunuz.
Neler söyleyeceksiniz bugünle alakalı?
Teşekkürler. Hoş geldiniz hepiniz. Biliyorsunuz vakfımızın onuncu yılına girmek üzereyiz. Sevdem'i kurduğum ilk yıl hangi duygular içindeysem bugün de aynı heyecanı koruyorum. Çocuklarımız bizim her şeyimiz. Onların yaşamlarını güzelleştirmek için bütün imkanlarımı kullandım. Bundan sonra da kullanmaya devam edeceğim.
Hülya Hanım, çocuklardan bahsetmişken oğlunuz Aslan Bey'in hakkında sorsak? Kendisinin aşk hayatını yakalamakta zorluk çekiyoruz vallahi. Her hafta başka bir kadınla birlikte kendisi. Peki oğlunuzun bu kadar çapkın olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne kadar terbiyesizce bir soru bu. Siz bana nasıl cesaret ediyorsunuz böyle bir şey sormaya ha? Biz bunun için mi toplandık burada?
Saygısız. Başka sorusu olan var mı?
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kusura bakma kızım, bak senin yanında böyle bir şey olmasını istemezdim. Bunların hepsi Aslan'la kafayı bozmuşlar.
Önemli değil.
Vakıftakilerle tanıştırayım seni. Gel. Aa, hoş geldiniz.
Oğlum kafayı mı yedin lan sen? Hülya Soykan'a öyle soru mu sorulur?
Abi özellikle kendisi istemiş bu soruyu. Müdürden onaylı olmasa sorar mıyım hiç? Canıma mı susadım ben?